Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Şehriban Hoca. Bugün sizlerle birlikte zamir adıl konusunu işleyeceğiz. O zaman hızlıca konumuza geçelim. Öncelikle zamir ne, ona bakalım. Zamir ismin yerini tutan sözcüklerdir. Sözcük ve ek durumda olmak üzere ikiye ayrılırlar. Ne demek ismin yerini tutan sözcükler? Örnekler üzerine görelim. Sonra zamir türlerine geçeceğiz zaten. Mesela Yiğit yemeğini yedi. Normalde Yiğit nedir? İsimdir. Ben Yiğit demiyorum da o yemeğini yedi. Yani ismin yerine o, bu, şu gibi değişik ifadeler kullanıyorsam ben buna zamir diyorum. Kısaca ismin yerini tutuyor. İsmi söylemiyorum. Onu işaret eden, onu ifade eden bir kelime kullanıyorsam zamir diyoruz. Tekrar bakalım. Recep'e para ver. Para nedir? <coughs> Pardon. Ad isimdir. Ben Recep'e para ver demiyorum da Recep'e şunu ver diyorum. Yani para yerine şunu kelimesini kullanıyorum. Ya da mesela ne demişim? Recep'e para ver. Recep yerine ona para ver desem. Yani ismin yerine farklı bir ifade kullanırsam zamir diyoruz. Şimdi ne demiştim? Zamirleri ikiye ayırıyoruz. Sözcük durumundaki zamirler ve ek durumundaki zamirler. İlk olarak sözcük durumundaki zamirlere bakalım. Sözcük durumundaki zamirleri kişi zamiri, işaret zamiri, soru zamiri, belgisiz zamir ve dönüşlülük zamiri olmak üzere kendi içinde ayırıyoruz beş kısımda. Kişi zamiri, daha önce görmüştük ya, kişi şahıs ekleri vardı altı tane. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bunları görürsek kişi zamiri diyoruz. Yalnız o'yu işaret zamiriyle karıştırabilirsiniz. O yüzden ona yıldız koydum. Açıklayacağım onu. İşaret zamirinde ise bu, şu, o, bunlar, şunlar, onları kullanıyoruz. O'yu nasıl karıştırmayız? Mesela Ayşe geldi. Ayşe yerine o geldi. Yani insandan bahsediyorsam, kişiden bahsediyorsam kişi zamiri ya da elmayı uzat demiyorum da onu uzat diyorsam işaret zamiri. Kişiden bahsediyorsam kişi zamiri, bir eşyadan, bir varlıktan bahsediyorsam işaret zamiri. Geçelim soru zamirinin sorularına. Kaçı, hangisi, kim, neyi gibi sorular sorarak soru zamirini bulabiliriz. Belgisiz zamir adı üstünde kim olduğu belli olmuyor ve ismin yerine geçiyor. Kimisi, bazıları, birkaçı, başkaları, birçoğu, ötekisi, hepsi gibi. Dönüşlülük zamiri en kolayı, kendi görürseniz dönüşlülük zamiri diyorsunuz. Şimdi bunları tek tek bir, bir daha bakalım ki aklınızda iyice kalsın. Kişi zamiri. Ne demiştik? Şahıs zamiri de denir. Alt kısımda neydi bunlar? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Mesela Kadir börek yedi. Ne demiştim? İsmin yerine geçecek. Ben Kadir demiyorum da o, o diyorum. O börek yedi. O zaman o ne oluyor? Kişi zamiri. İkincisi işaret zamiri. İsmin yerini işaretle bildirecekler. Ekmeği Osman'a uzat. Ekmeği demiyorum da onun yerine bunu Osman'a uzat. Yani işaret ediyorum aslında. Bu durumda bunun işaret zamiri oluyor.
Belgisiz zamir, ismin kim olduğunu tam belirtmeyen zamirlerdir. Bazıları sıcak sever. Kim bu bazıları? Kim olduğu belli mi? Ya da herkes çok üzüldü. Tamam, bir kısım insan üzülmüş ama kim bunlar? Herkes derken. Herkes, hiçbiri, bazıları, ötekisi gibi kişi şeyler de belgisiz zamir. Yani kim olduğunu bilmiyorsak belgisiz zamir. Dönüşlülük zamiri, bu en kolayı demiştik. Ne yapıyorduk? Kendi görürsek dönüşlülük zamiri. Bu soruyu kendim çözdüm. Kendi dönüşlülük zamiri. Son olarak da soru zamiri. Neyi beğendiniz bakalım? Kim geldi? Kaçı soruyu bildi? Bu, bu gibi tarz soruları da soru zamiri diyoruz. Şimdi kısaca tekrar edelim. Kişi şahıs bildiriyorsa kişi zamiri, işaret bildirerek ismin yerine geçiyorsa işaret zamiri, kim olduğu belli değilse belgisiz zamir, kendi kelimesi kullanılıyorsa dönüşlülük zamiri, soru ifadesi varsa da soru zamiri diyoruz. Şimdi geçelim. Ve ne demiştik? Sözcük durumundaki zamirler ve ek durumdaki zamirler diye ikiye ayırıyoruz demiştik. Ek durumundaki zamirler de kendi içinde ilgi zamiri ve iyelik zamiri olarak ikiye ayrılıyor. İlgi zamiri bildiğimiz ki. Yani biz diyoruz ya zamir yapan ki diye, bu ilgi zamiri. İlgi zamiri isim tamlamasında ikinci ismin yerine ki ekiyle geçer. Eklendiği sözcüğe bitişik yazılır. Biz isim tamlamalarını görmüştük. Mesela benim arkadaşım. Neydi? Benim tamlayan, arkadaşım tamlanandı. Biz ikinciyi, mesela benim arkadaşım da tamlananı, yani arkadaşım kelimesini kullanmayıp da yerine ki kullanırsak benimki. Ya da senin evin, evini kullanmıyoruz, seninki. Yani kısacası benimki, seninki, onunki, şununki, bununki gibi tamlanan yerine kullandığımız zamirlere biz ilgi zamiri diyoruz ve her zaman bitişik yazılır. Zaten yazım kurallarında göreceğiz. Ki'nin yazılışı çok karıştırılan konulardan biridir. İlgi zamiri ve sıfat yapan ki her zaman bitişik yazılır. Tekrar diyorum, benimki, seninki, onunki gibi. İyelik zamiri isimlere eklenerek o varlığın kime ait olduğunu bildirirler. Bunları da e, şahıs eklerinde görmüştük bir nevi. Kime ait olduğunu, iyelik aitlik demek zaten. E, bunların ekleri ım, ın, i, imiz, iniz, ileri. Bunlar iyelik ekleridir. Mesela evim, evin, evi, evimiz, eviniz, evleri. Yani evim derken benim evim. Başına benim, senin, onu getirerek de bulabilirsiniz. Benim evim, senin evin, onun evi, bizim evimiz, sizin eviniz, onların evleri. İyelik bildiren kelimelere de iyelik zamiri diyoruz. Ekleri de bu şekilde buraya yazdım. Arkadaşlar zamirlerle ilgili öğrenmemiz gereken şeyler bu kadar. Bir dahaki videomuzda sıfatları anlatacağım sizlere. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve diğer videolarımızı takip etmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler diliyorum.